Med uzatarak oku demektir. Bu işareti gördüğünüz yerde normalde uzatma harfi olmasa bile siz uzatma yapacaksınız demektir. Kasır ise arkadaşlar kısa oku demektir. Uzatma yapma demektir. Bir de arkadaşlar hemzeyi görüyoruz vav'ın üstünde. Bu vav'ı okumayacağız. Eğer e, elif, vav ve y'nin üstünde hemze varsa bu harfleri okumuyoruz. Sadece hemzeyi okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Müstehzi'ûne ene raûfun mâ'ukum. Bu arada uzatmaları kırmızı harflerle belli ettik. Ve lâ ye'ûduhu yurâûne enbi'ûni. Burada bir yanlışlık var arkadaşlar. Med değil de kasır yazılması gerekiyor. Üli be'sin ütühü evliyâuhu ve mele'ihi evliyâuhum şurakâukum ru'usekum yeuduhu Davudu. Şimdi de yüz dördüncü sayfaya geldik. Burada da okunmayan elif var. Örneğin arkadaşlar uzatma harfi olan elif, vav ya da y'den sonra bir elif daha geldiyse hareketsiz, bu elifi okumuyoruz. Bir de bazı durumlarda cezimli harften sonra yine hareketsiz bir elif gelebilir. Burada da yine elifin herhangi bir etkisi yoktur. Onu okumayacağız. Başlıyorum. Kalu, kanu, leysu, ra'ev, da'av, keferu, vettehizû, zalemû, ittekû, amilû, vef'alû, vezkürû, verka'û, vescudû, vemna'û, velhamdü, velcennetu, alel ardı, alen nâri, bil vecihi yevmul ehadi vel mekanu gayril mağdubi bil vakti tevellev fethbutu tenaza'u vasbiru tekunu kharaju vellezine vallahu yugayyiru minel esra fil harbi. Şimdi de yüz beşinci sayfamıza geldik. Son sayfamız, bundan sonrası Kur'an-ı Kerim. Arkadaşlar, huruf-u mukatta'da şöyle bir okunuş gerçekleşiyor. Bunlar zaten bazı surelerin başında yer alıyor. Huruf-u mukatta'da eğer bir harfin üzerinde normal hareke değil de bu med harfi, med işareti varsa biz harfin ismini dört elif miktarı uzatarak okuyoruz. Eğer herhangi bir işaret yoksa da onu iki elif miktarı uzatıyoruz ya da harfin ismini kısa söylüyoruz. Şu ikinci ve dördüncü satırlar zaten bir ve üçün okunuşu. Şimdi başlayalım. Elif, Lam, Mim, Yasin, Nun, Kaf, Taha, Tasin, Hamim, Elif, Lam, Ra. Evet, gördüğünüz gibi med işaretli yerlerde dört elif miktarı uzattık. Asar ya da çeker olduğu yerde ise iki elif miktarı uzattık. Burada olduğu gibi Tasin. Evet. Şimdi de arkadaşlar en sondaki etkinliğimizi yapalım. Burada bizim kelimelerin altında yer alan harekeyi işaretlememizi istiyor.
Evet, üstün ekliyoruz. Cezim, ötre, esre, asar ve şedde, esre, üstün, şedde ve esre. Burada hareke yok. Cezim, üstün, burada da hareke yok. Üstün, esre, hareke yok. Ve son olarak üstün. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın.